Ey Kadir Rabbim! Zamanı geri alır mısın benim için? Yine kartopu oynamak istiyorum ağabeyimle. Ve karın ıskalaması için kaçmak var gücümle. Yok yok. Neden kaçayım ki kardan? Daha kötü değil ki üstüme yağmış her türlü belalardan. Ne de yakışıklıymışım eskiden. Güçlü ve çevik. Fakat şimdi yaşlı, yorgun ve sonra ise boğazıma açılacak bir gedik. Ben mutsuz değilim ey aziz. Bıraksalar dertlerimle mutluyum. Boş ver baba, boş ver. Sen havana bak. Alkışlanmak için bekliyor seni başka kıtalar. Yanı başında yıkılan bir dünya varken, yıkık kerpiç için çalar zurnalar. Ben pencere camından izlerim masmavi gökyüzünü. Sahi, mavi nasıldı usta? Maviyi tarif eder misin? Yolların rengi neydi usta? Toprağın ve komşumun bahçe duvarının rengi. Anımsıyorum galiba. Simitçi geçerdi şuradan ve hızlıca gelen gazete dağıtıcısı. Buluşurdu sevgililer şu kuytu köşede. Cigara çekerdi delikanlılar şu tenhada. Sevinmek nasıldır acep? Anlatsana şu yıkık viraneyi. Yorgun yaşlılar da sevinir mi anne? Neden ağlar ki bebeler? Neden dolandırırlar ki insanları?
Mağazalar doluyken neden yırtık giyinir ki garibanlar? Neden lüks oteller boşken bankta uyur ki insanlar? Bankamatikler ağzına kadar para doluyken garibanlar neden kendini bu kadar yıpratır ki? Kartoncular, madenciler ve asgari ücretliler. Yollar arabalarla dolu iken gariban bunca yolu neden yürür ki? İnsanları anlamıyorum. Neden bodrum katında otururlar ki? Yüksek yüksek yerler varken. Cadde başındaki genç neden evlenmiyor ki? Her taraf beğendiği ve hayalini kurduğu kızlarla dolu oysa. Bir ömür araba alma hayali ile neden yaşar ki insanlar? Oysa galeriler arabalarla dolu. Ezanlar okunuyor. Secdeye neden gitmiyor ki insanlar? İman parayla değil ki. Ne de güzel dizerdim, yılı aşkındır göremediğim dükkanımı. Raflar özlemiştir beni. Sarı sarı duvarlarım ve sadık arkadaşım koltuğum. Uyu dostum, uyu. Sabaha hayallerini gerçekleştirmek üzere erkenden kalkman lazım. Ve ben yine rüyalarımda mutlu olacak, uyandığımda beni bekleyen çilehanem ve üzerinde izim çıkmış kanepeme çekilip ve yine uyku zamanını bekleyeceğim. Öyle ya, ancak rüyalarda gezebiliyorum. Boş ver MiR'im, boş ver. Sen dalgana bak, anlamazsın bu işlerden. Ya gel, ol ve git. Ya git, ol ve gel.